Herkese ne haber arkadaşlar? Bu sizlerle Brawl Stars'ta yargı zamanı oynayacağız. Hemen geçtik. Aslında geçmeyebilirdik. Ama hemen geçtik. Neden olduğunu bilmiyorum. Neden bu harita? Neden hiç kutu yok? Delirttin lan beni. Yapma. Hala beni takip ediyor mudur? Cık, etmiyormuş. İyi, iyi ya. Hep beni takip etseydi olmaz. Şuraya şunu atalım. Bu burada neden görünüyor ya? Ben anlamadım. Unutursun. Şimdi gelir korktu. Korkutur. Gale gonna be so happy. Primo. Primo. Şimdi Gale'e gidecek. Primo. Ulti kas bana. Artık arkadaşlar mister P'nin şeyi daha hızlı hemen gidiyor. Yani dört saniye daha erken geliyormuş. Şunu şöyle atalım. Aha. Adam vurmadı. Ben hala nasıl dayanıyorum anlamadım. Beni orada sanacaklar. Dırırı. Oo, birinci olduk vallahi boş beleş. Oo. Baba proluk. Ya bunu bırak ya. Heh. Evet, ücretsiz kutumuzu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Supercell'den beklenebilecek bir şey.
Evet. O bir sürü kutu. If if you're monkey on the monkey on the bed. Gelme. Gelmezsiniz artık yani buraya. Daha üçlük mister P gonna be so happy man. <laughs> Muhahaha. O buraya attım. Hayır. Nereden çıktın ya? Bunu bu videoda yirmi rütbe yapacağız. mister P'yi. Ve tek yirmi rütbe olmayan karakterimiz Tick kalacak. Neden ben böyle bir şey yapıyorum? Supercell bana karakter ver. Adam o. Al. Hmm. Ben daha avantajlıyım bu arada. Barley gonna be so happy. Be bir git bir ya. Şurada biri yoktur. Evet. Bir kez daha vurayım. Yardımcılarım açılsın. mister P'nin yardımcıları. Aha. mister P'nin yardımcılarına kaçınca ben. Öldü. Barley'den kaçamaz ki. Barley şey olduğu için hep Barley'e giderse olmaz. Onluk El Primo olunca ben. Nerede o Barley? Neredeymiş bir? He, uzağa gitmiş, tamam iyi.
İnşallah bana gelmezsin. Hayır ya. Barley öldü mü? Yo. Kazanır yani. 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 Yani yani. Evet arkadaşlar. Şöyle atıyoruz. Şöyle atıyoruz da adamlar herhalde buraya gelemez. O kadar da hızlı değillerdir. Düşündüm. Tamam. Kıralım. Beni buraya kıstırma ya ama. Kıstırmak günah. Evet arkadaşlar, mister P'yi yirmi rütbe yapmak için sadece ilk dörde girmemiz lazım. Bu maçta da girmek lazım yani ilk dörde. Git. Hayır, hayır. Supercell'in yaptığı işe bakın ya. Karakter dönmüyor yani bildiğin. Hani senin oyun kontrolü daha iyiydi. Şimdi de şey geldi. Şunları büyütebiliyorsunuz falan. Hayır. Ama ya, ama benim aksesuarım yok. Senin var ya. Bu haksızlık ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ruz. Oyun kalmak için ben içeriye girmeyeceğim. İlk üçe girmemiz lazım dedim ve girdik. Daryl.
Daril, Daril, Daril. Daril, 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 Daril. Ama ben orada koymam ama koymuş olmam lazımdı yardımcılarımı. Neyse, ilk ikiye girdik. Ay, ilk üçe girdik yani. yirmi rütbemizi yaptık gördüğünüz gibi. Çok güzel. üç bin dört yüz altmış tane yıldız puanımız var. Tek oynayabileceğimiz karakter Tick kalmış. Müthiş. Muazzam. Hmm. Yok bir şey. <laughs> Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.